Arkadaşlar o zaman Eren arkadaşlar, yanında Berat var. Bugün arkadaşlar
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Survival'ımıza Emirhan da katılacak.
Evet.
Çünkü arkadaşlar birkaç saati var Emirhan'ın gelmesi için. Eren'cim senden küçük bir rica isteyeceğim birazdan.
Tamam abi. Arkadaşlar biz neden bu kadar güzel yani güçlüyüz? Arkadaşlar çünkü biz kasıldık, videoyu çektim, birisinde ses çıkmamış.
Ama ses çıkmamış birisinde de videoyu açmayı unutmuşuz.
Yok aynen.
Arkadaşlar.
Hem ses çıkmadı hem videoyu açamadım.
Eren gel beni öldür lan.
Sorun çıktı. Ne?
Gel beni öldür lan. Öldür beni.
Aa yapma.
Öldür beni, öldür öldür.
O yapma.
Öldürmeni istiyorum, öldür öldür.
Tamam.
Kaç kaç?
3.
Açlığın fullensin diye yaptım.
İkiniz de yatın. İkiniz de yatın.
Aa yatalım gel.
Ananın.
Eren açlığın falan fullensin diye yap.
Kanka verir misin kılıcımı?
Her şeyini veriyorum. Hadi ben yaptım. Hadi yap.
Dur kanka, yapmadan önce şunları pişireyim de.
Çabuk yap lan.
Ananı.
Kırma lan.
Kırmıyorum lan, yatıyorum.
Arkadaşlar Kutlu'yu belki çağırırız konuk olarak. Değil mi Eren?
Evet. Ananı vurma lan.
Bir şey olmaz lan.
Lan minik ya, vurma vurma.
Gerizekalı Kutlu mal mısın sen?
Dur öldüreyim, canım full olsun.
Tamam. Daha.
Bir şey değil kanka. Tamam ama ananın.
Lan öldürün canım full olsun, bekle vurma.
Hayır hayır hayır.
Vurma tamam.
Benim full.
Geri zekalı gel fulle canım gel. Gel fulle canımı fulle canımı canımı.
Ya tamam. Lan.
Oha.
Alma alma, eşyaları alırsan vallahi konuşmam.
Al.
Lan etimi de ver, hepsini ver.
Etin yarısı benim.
Tamam hayır, o chest'te şeyde var, kızartmada.
Tamam dur, o kızartmadaki hepsi benim o zaman.
Lan ver bana 3 etimi.
Chest'e atıyorum 3 tane.
Oh.
Diğer kılıcıma dokunma.
Merak etme, dokunmam canım.
Biraz daha iron olsa kazma yapacaktık arkadaşlar. Eren chest'ten et alma değil mi? Hadi çak bir beşlik.
Yeah.
Hadi beşlik çak çak.
Hayır hayır hayır.
Mal ölmezsin lan, abartma.
Oğlum
Tamam Eren tamam vurma.
Tamam. <laughs>
kılıç yerine niye diamond kazma yapmadınız?
Bir tane olur. Hadi gel Eren.
Bir tane olsun, obsidian kazarsınız.
Ananın.
Kapıyı kapadım valla, vurma bak.
Ödeştik.
Eren it misin sen?
<laughs>
Abi yemek.
Hadi gel odun kasalım.
Hadi. Arkadaşlar bu map'in sonunda belki bir arena yaparız. Arenada kapışırız.
Emirhan da katılır. Emirhan da Kutlu da katılacak.
Aynen aynen. Abi anasını satayım. Ben de çok pis kastı. Vurma lan. Lan vurma.
Ödeştik.
Ben artık bu seriye katılacağım değil mi?
Evet arkadaşlar, Emirhan da serimize dahil olacak. Cuma günü 20-30 tane bölüm çekeceğiz neredeyse.
Oha! Hayvan render bana giriyor. <laughs>
Evet, geri zekalı 10 saniye bile sürmüyor lan. Vurma lan.
2-3 dakika sürüyor kanka.
Eren sen niye vurdun bana? Ödeşeceğiz.
Hayır.
Ödeşeceğiz, gel şuraya.
Kaçıyorum.
Bok kaçar.
Koyun. Kritik.
Sen yemeğini yedin mi?
Vurma vurma.
Ödeşeceğiz gel buraya.
Tamam ödeştik. Lan.
Ödeştik tamam.
Lan.
Tamam. <laughs> Kaç kaç.
Vurursan konuşmam.
Oyunda fena eski. Aa maden. Ama ben burayı... Aa kömür yeri. Aynen Eren gel Eren.
Aynen. Eren çök.
Kazmamız var mı?
Ben yaparım ki ben. Ağaçları kaz, ağaçları kaz Eren. Sen crafting table yap hemen.
Sen de bana yap.
Tamam sen crafting table yap hemen, ben sana.
Abi sen her şeyi yapabilirsin.
Ben Eren'in tüm malzemeleri de yapacağım. Kendime de. Eren crafting table yaptın mı?
Koydum. Koydum çabuk. Çabuk acil.
Lan.
Elle vurdum, elle elle.
Geri zekalı. Şurasına sopana tükürdüm. Bekle. Taş kazayım sana da yapacağım. İkimize de taş kazma yapacağım. Crafting table nerede?
Dede dadu. Dede dede.
Galiba yapmadım.
Ha, ver bir tanesini.
Vurma bana. Vurma.
Lan versene bir tane.
Bekle bekle. Iron'ları kazalım önce. Iron kazmalık malzemelerimiz çıkmış bu arada.
Altıdan fazla.
Diamond falan bulu. Oha abi kömürlere gel. Abi kömürlere bakar mısın? Yanıma gel çabuk.
Eren gördük onu.
Onanı. Birisi bana vuruyor lan.
Difficulty açık Eren.
Ha, köylü zombi. Öldürdüm.
Köylü zombiler çok güzel lan.
Eren sana bir gerçek söyleyebilir miyim?
Ne?
Sana kazma yapmadım ben.
Git ya.
Ama sana tahta kazma verebilirim istersen.
He he. He he ver.
Al. Al.
Ananı.
Al mısın? Niye kapatıyorsun kendini?
Lan ne vuruyorsun?
Elle vuruyorum korkma. Gebermezsin gerizekalı. Ha, tahta kazmayı da ben aldım. Kesin götüne.
Ne vuruyorsun lan?
Lan Eren! Diamond vurdun sen.
Hayır elle.
Ya yürü git ya.
Elle.
Diamond kılıçla vursan annem baban ölsün.
Tam Diamond'la vurdum.
Gel ben sana vuracağım kere gel.
Oğlum sen bana kazmayla ilk kez koydurdun.
Yalan söyleme hiç kazmayla vurmadım.
Ha peki vur. Hayvan!
Ödeştik.
İlk kez vurdun sen.
Ha.
Tamam vurma sen.
Benim iki etim var var ya.
Benim de. Benim 23 kömürüm, 24, 25.
Benim bir tane dik.
Nereden çalmışsın bunu?
Yok.
Aa bak burada da kömür.
Kazdım. Ha gerçi senden çaldım, doğru. Ben eve gidiyorum ya.
Niye mal mısın sen?
Kazma yapacağız ya.
Oğlum burada yapabilirsiniz Eren.
Anana. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz bu diamondları nasıl kazdınız diye soran olursa kazmanız yokken. Biz kazmayı önceden yapmıştık.
Hem de 2-3 tane arkadaşlar. Hepsi gitti.
Evet, yukarı çıkarken.
Eren sayesinde.
Bak arkadaşlar 4 tane yaptık. Ben bir defa öldüm. Eren PvP yaptık. Ben bir defa öldüm. PvP'de tabii ki Eren kazandı. Sonra Eren'i zombiler kesti. O sırada kazma falan da gitti. Bir baktık chest'te ben fazladan yapmışım yanlışlıkla. Sonra gittik diamondları kazdık falan.
Aynen, ondan sonra kazmayla tam yukarı çıkarken bitti arkadaşlar.
Eren sayesinde taş kazmayla taş kazacağına demir kazmayla taş kazıyor.
Zaten taş kazılıyor.
Eren ben 14 tane iron topladım.
Onunu creeper.
Ben de 14 tane iron var.
Ananı creeper. Arkadaşlar bu arada biz bu map'i nasıl desem videoyu çekip attıktan sonra da oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden yani nasıl geliştiniz falan diye sormayın.
Sorarsanız cevabını çok güzel bir şekilde alırsınız.
Aynen.
Benden. Eren'den alırsanız korkmayın da.
Arkadaşlar zaten biz bu bölümden sonra bov da yapacağız. Canavarlara açık sonuçta.
Yapacağız mı?
Evet kanka, ben yapacağım abi kendine.
Ben valla 10 stack ok yapmanın taktiğini biliyorum.
Kendime.
Oyunun bug'ı.
Aynen. Arkadaşlar bir oku atıyorsunuz. Ondan sonra.
Hayır arkadaşlar öyle değil. Eren o bug değil. Sakın bir de söyleme bug'ımızı. Video çok beğeni gelirse söyleriz.
Aynen arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş bak bakayım.
Daha var, daha var. 8 dakika. Arkadaşlar bir 600 like falan gelirse ya da 1000 like.
Yok deve Eren.
Arkadaşlar hadi be 300 like'ı geçelim, o da yeter bize.
Aynen 300 like şimdilik yeter.
Aynen. Bir saniye arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
300 like.
Ben yanlışlıkla YouTube'da bir tane kendi kanalımda bir tane şarkı paylaştım. Lan o şarkıya 3447 beğeni gelmiş.
Eren'e de soralım.
Aynen arkadaşlar. Mert Oyunda'ya bakabilirsiniz araba resmine.
Pejo D458.
Arkadaşlar eğer videomuza bu kadar fazla yani dediğimiz gibi 300 like falan gelirse ya da üzeri gelirse size nasıl 10 stack ok yapmayı gösterebiliriz.
Yeni konuklar alacağız.
Ve üstüne üstlük istediğiniz seriyi çekebiliriz arkadaşlar.
Ben mobil.
Bilgisayardan da olur.
Ha bilgisayarda.
Bilgisayardan belki olur.
Arkadaşlar online
Mobilden kesinlikle olur.
Ay online de olabilir.
Bir de ücretsiz olsun.
Online olmadan ücretli de olabilir.
Yok lan, ben para vermem oyuna.
Ama 1000 like falan gelirse.
Aynen lan 300-500 like gelirse arkadaşlar cidden yaparım.
1000 like 1000 abone.
10 like ve 100 abone gelirse istediğiniz seriyi söyleyin. Çoğunluğu çekerim.
Ben hepsini çekerim abi.
Eren, bana Bluetooth'la yollarsın oyunu. Para vermeden oynarım.
Benim yemekler bitti.
Oo, ben Eren 19-20 tane iron falan topladım ben.
Güzel.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi hadi ilk videodan bir 1000 abone, 100 abone fazla evet. Ama olursa cidden istediğiniz seriyi söyleyebilirsiniz. İstediğiniz seriyi çekeriz arkadaşlar.
Her şeyi çekeriz.
hayırlısıyla Eren'in bir bilgisayarı olsa keşke.
Var da mal. Özürlü.
Virüs. Eren virüs.
Virüs kaptı maalesef.
Senin sayende Eren. Önüne gelen bütün her şeyi yüklersen.
Yok. Yok kanka, önüme gelen değil.
Arkadaşlar Eren mod kurmaya çalıştı, bilgisayarını çökertti.
Bir kez bilgisayarı çökertmişliğim var arkadaşlar.
Ben hiç bilgisayar çökertmedim arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü kendisi çöküyor.
Yok, bizim bilgisayar çökmüyor ki Eren.
Sen onu çökertiyorsun kanka. O da istiyor yani. Bozulmak istiyor.
Eren format attırsana.
Ne?
Format attırsana.
Yok, bozulmak istiyor kanka o anlamda.
Eren sen bilgisayara format attır, daha güzelleşiyor.
Yok kanka boş ver.
Niye?
Hiç uğraşamam.
Eren alışkanlık olmuş ya. Taş kılıç yapıyorum lan.
Açlık gelirse küfrederim. Gelmedi.
Zombi eti mi yedin?
Hayır, tavuk.
Şu an 2 kalbim var abi. Yemek! Yemek!
Kahvaltıda sadece karnım acıktı lan. Kahvaltıda sadece
Arkadaşlar bir kapışma videosunda ben Turn Down the What şarkısıyla ya da başka şarkılarla beraber ne kadar sürerse o şarkı kapışma yapacağım.
Eren o şarkının ismi Sonra Duvar değil.
Turn down of what?
Turn Down the What.
Aynen.
İşte neyse.
Turn down what?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Ve arkadaşlar Mert Oyunda kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.